Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay. Bugün sizler için solo bir inceleme yapacağım ve inceleyeceğim dizi de 9 Kasım Perşembe günü yayınlanmaya başlayan Bir Derdim Var dizisi. Dizinin süresi 2 saat 20 dakika falan, artık Türkiye için normal dakikalar olmaya başladı. Oyuncular 10. bölümden sonra hepsinin suratı beziyor gerçi, o ayrı. Oyuncular demişken oyunculara gelelim. Başrolleri Birce Akalay ve Mert Fırat paylaşıyor ama daha ağırlıklı dizi Birce Akalay'ın üzerinden geçiyor. Yardımcı oyuncular arasında Engin Hepileri ve genç diyebileceğim ekiplerden işte Ata Artman falan var. Dizi tipi böyle bizim ekibin bölüm canavarı dediği dizi tipine benziyor. Yani bu ne demek? Bir ana omurgamızda bir konu var. Bunun yanında her bölüm bir tane konuk oyunculu bir konu. O konuda bölüm içerisinde çözülüp bitiyor. Bazen belki bir iki bölüme sarkabiliyor falan. Bölüm canavarı dediğimiz dizi tipi bu. Dizide Birce Akalay'ın canlandırdığı Nilüfer karakteri Pera Vakfı Eğitim Araştırma Hastanesi'nin işte ergen ve çocuk psikiyatri bölümünün başında olduğu bir konu etrafında dönüyor. Dizinin girişinde zaten bizim bölüm canavarı dediğimiz Senem ve annesiyle tanıştığımız kısımla başlıyor. <clears throat> Nilüfer işte intihar girişimi mi yoksa başka bir şey mi, yangının ortasından bu kızı ikna ederek, boynuna da bıçak dayamış, ikna edip çıkarıyor. Çıkardıktan sonra da bu kızı bir kameraya çekiyorlar. Kameraya çekilirken de kız gülümsüyor böyle. Olduğu durumun çok umurunda değilmiş gibi görünüyor. Orada da Mor ve Ötesi'nin Bir Derdim Var parçası giriyor. Biz böyle flashback'li falan bir dizi diye düşünüyoruz. Çünkü bir ufak bir karakter, daha genç bir karakterle Birce Akalay'ın sohbeti var. Ama bu sohbet daha sonra anlıyoruz ki bu karakter Birce Akalay'ın gençliği ve Birce Akalay bunu gün içinde olan farklı olaylar ve dinamikler sayesinde görmeye devam ediyor. Yani delüzyonel bozukluk diyebileceğimiz ya da şizofren halk arasında <laughs> diyebileceğimiz bir durumu var. Sonraki güne geçiyoruz. Sonraki günde kaykaylı sıkıntılı bir çocuk var böyle. Kulağında bazı ıslık sesleri bir şeyler duyunca agresyona geliyor. Etrafı dağıtıyor falan. Sonra başka bir yerde, bu arada Taksim'in Galata'dan aşağı inen kısımları burası. Birce Akalay'ın dizideki evi de Galata'da. Oradan aşağı inerken karşılaşıyorlar falan. Birce Akalay kendi kendine konuşurken bu çocuk duyuyor. Diyor ki aa sen de mi delisin, ben de deliyim falan <laughs> yapıyor öyle. Neyse torbacının ismini ver falan tarzı değişik muhabbetler dönüyor ama oralar çok önemli değil. Sonra çocuk bu tekrar sesler duyuyor, tekrar etrafı dağıtıyor, camları kırıyor falan. Polis geliyor, alıyor çocuğu götürüyor.
Nilüfer karakteri de böyle bakıyor. <laughs> Bu karakterimizin adı bu arada, bu kaykaylı çocuğun adı Kuzey. Daha sonra bu anladığım kadarıyla ana ekibe dahil olacak bir karakterimiz bizim. Neyse buradan da çıkıyoruz. Sonra bizim Birce Akalay'ımız hastaneye dönüyor. İşte Senem'in annesi falan konuşuyorlar. Annesi anlatıyor, akran zorbalığına uğradı. Sonra hızlı kilo verdi. Daha sonra çıplak resmi işte okulda yayıldı. Rezil oldu falan. Ama pek kızın umurunda değilmiş gibi görünüyor. Hatta annesi utanmadı falan gibi bir şeyler söylüyor ama kız utanmadı. Senem bunu fark ediyor. Sonra kızla konuşurken diyor ki acaba kendi mi yaydı tarzı bir düşüncesi oluyor. Annesi de mevzunun farkında ama çok da umursamıyor. Burada Nilüfer kızın intihar etmediğini net bir şekilde söylüyor. Bakın bunun aklınıza yazın. Dizinin sonunda farklı bir şeyimiz olacak. Burada diyor ki Nilüfer çok profesyonel, çok acayip yöntemleri olan doktorumuz intihar girişimi yok diyor. Neyse buradan çıkıp gidiyoruz derken bu Kuzey'i getiriyorlar. Polis getiriyor bunu. Arkada bir muayene falan oluyor. Muayeneden sonra da Kuzey'e gidiyor bu. Konuşuyor işte sen şöylesin böylesin. Yok ben hasta değilim, numara yapıyorum. Korktun mu? Nilüfer'e diyor. Yok korkmadım diyor. Ama işte madem numara yapıyorsun, sanki burada ego yapıyor. Müthiş profesyonel doktorumuz. Doğru düzgün adam akıllı muayene etmeden 5 dakika sonra diyor ki sende bir sıkıntı yok, ben seni salıyorum, alsınlar götürsünler. Ama burada blöf yapıyor aslında. Bir tane savcı var, tanıdık savcı. Bunu hapse atmaz zaten diye düşünüyor. Ama işin aslı öyle değil. Çünkü başka bir savcı geliyor. Başka savcımız kim? Mert Fırat. Mert Fırat işte alıp götürecek bunu. Aslında halbuki böyle bir prosedür yok. Savcının gelmesine gerek yok. Alıp götürürken de Nilüfer tekrar araya giriyor. Onu ikna ediyor falan, tartışma çıkıyor aralarında. Bu sorun çözüldükten sonra Mert Fırat, Nilüfer karakterimize oldukça uyuz oluyor. Ve ilk tanışmamızda Mert Fırat karakteriyle böyle gerçekleşiyor. Nilüfer'le aralarında bir dinamik olacağı belli. Böyle sıcak soğuk ilişkisi diyeceğimiz bir sıkıntı. Sonra da Kuzey'i alıyorlar. 24 saatim var diyor Mert Fırat Nilüfer'e. Ama ben burada anlamadığım bir şey var. Niye 24 saat? Yani bunun bir prosedürü varsa, bu savcımız doğru düzgün prosedür işliyorsa prosedürü adam gibi işletmesi gerekmiyor mu? Yani doktorun burada çok fazla söz hakkı olmamalı. Ya da işte eğer gerçekten bir muayene gerekiyorsa muayenenin 24 saat içinde bitmesi ya da bitmemesi gerekmiyor. Bilemiyorum. Neyse. <clears throat> Ertesi gün oluyor. Ertesi gün bir kahvaltı muhabbeti var. Kahvaltıda bizim hastanede esas tanıyacağımız karakterleri görüyoruz. Özge, bunun bipolar bozukluğu olduğunu söylüyor. Uzaylıları görüyormuş falan. Burak diye bir karakterimiz var. Obsesif kompulsif bozukluk diyor.
Leyla karakterimiz çoklu kişilik bozukluğu, farklı karakterler içerisine bürünebiliyor. Bilmiyorum, tam yorumlayamıyorum bir bilgim olmadığı için. Arif tanatofobi, yani her şeyin onu öldüreceğine ya da öldürmeye meyilli olduğunu düşünüyor. Her şeyden bir çekingesi var. Hatta ara ara kriz geçiriyor. Dün gece de işte sohbet ediyorlar, böyle sabah toplantısı gibi bir şey yapıyorlar. Orada diyor ki yine biri uyandırdın. İşte öleceğimi düşündüm. Bir şey oldu, bir şey oldu falan diye konuşuyorlar. Ferda isimli karakterimizde de yeme bozukluğu var. Bu daha çok pek bir şey yememeye yönelik. Her yiyecek onun vücuduna bir saldırı olduğunu düşünüyor. Daha sonra Nilüfer'in buranın başhekimi diyebileceğimiz kişiyle arasının çok da iyi olmadığını anlıyoruz. Çünkü Nilüfer'e pek gıcık oluyor ve bir alternatif bir doktor daha var. O da Nilüfer'in Enver'di galiba o doktorun adı da. Yöntemlerini pek bir sorguluyorlar. Nilüfer de yöntemlerimi sorgulama falan filan diyor. Ama işte bir sürü olaylar. Mert Fırat'la bu arada Mert Fırat'ın dizideki ismi Ömer Atakan, savcı Ömer Atakan. Sosyal hizmetler muhabbeti oluyor. Kuzey işte denetimli serbestlik yazmalarını istiyorlar ama çıkmıyor. Bayağı sıkıntılı bir durumlar var. Adliyeydi, rapordu, bir sürü muhabbetleri oluyor ardından. Bu yüzden de işte başhekimle biraz sıkıntı yaşıyorlar. Daha sonra bunun yanında Sibel diye bir karakter var. Ömer'in yanında çalışıyor. Bunlar Nilüfer'le tanışıklar. Tanıyor olmalı. Mert Fırat'la aralarını yapmak için bir yemek memek bir şey ayarlıyor. Bu yemek muhabbetinde de yine tartışma çıkıyor. Bayağı Kuzey konusunda Nilüfer onu haşlıyor. Bu yemek de çok random bir karşılaşma değil. Sibel'in ayarlaması biraz. Barışsınlar diye ayarlıyor ama Mert, yani Ömer karakterimiz Nilüfer'i gücüyle ezmeye çalışıyor gibi burada ama Nilüfer artık geri durmuyor. Bayağı haşlıyor, kişisel bir problemi olduğunu söylüyor vesaire. Buradan bir şekilde win'i alıp çıkıyor ama Ömer karakterimiz bayağı bir gıcık oldu. 24 saat süre vermişti demiştik, hatırlarsınız. O sürenin de dolması ardından muhtemelen Kuzey'i alıp çıkacak. Senem'e geri dönüyoruz. Senem okula gidiyor. Annesi istemiyor okula gitmesini ama o okula gidiyor. Sonra arkadaşıyla karşılaşıyor. Arkadaşına diyor ki ben gidiyorum, beni görmedin. Bir tane de yaşlı adamın arabasına binip gidiyor. Lüks de bir araba. Yani artık babası mıdır, dedesi midir bilemiyoruz. Biliyorsunuz baba karakterinin olmadığını konuşmuştuk. Garip, annesi de pek ilgilenmiyor, onu görmüyor gibi bir şey. Bir ilgi peşinde bu kız belli. Senem'in arkadaşı da onun farkında yaşadığı sorunların ama yani onun kötülüğünü istemiyor. Hatta Senem Nilüfer'le daha sonra bir konuşmasından da bunu anlayacağız. Hastanedeyiz. Hastanede Nilüfer'in arkadaşı ona ilaçla ilgili bir şeyler soruyor ama ben anlamamıştım burada. Meğersem düzenli ilaç kullanıyormuş. İlacı bittiği için de bu Savaş isimli doktor arkadaşı var onun, bu yanılmıyorsam Engin Hepileri. Engin Hepileri'den diyor ki bana ilaç yazman lazım. Engin Hepileri de diyor ki senin ilacın 10 gün vakti var, daha erken bitirmişsin. Doz mu arttırdın? Kendi kendine bunu nasıl yaparsın falan diye tartışıyor ama bir şekilde uzlaşıyorlar. Arkadaşım arkadaşı artık böyle prosedür prosedür hak getire. Oradan çıkıyorlar aradan. Ya bayağı suç yaptıkları. Telefonda bu Savaş'la konuştuktan sonra telefonda Sibel arıyor. Senem'in okula gittiğini, her şeyin iyi olduğunu falan söylüyor. Nilüfer diyor ki ben de okula gideyim. Okula gittikten ama bunu söyledikten sonra Sibel soruyor Fırat'la aranızda ne oldu? Pardon, Ömer'le aranızda ne oldu? Yani çok iyi geçmedi anlaşılan. O da diyor ki çıkmaz sokakta geri adım atmak da ileri gitmektir gibi bir söz söylüyor Nilüfer Sibel'e. Ya bu söz çok güzel bir söz. Bu yakın zamanda okuduğum bir Ali Bayam'ın Eve Döner İnsan Hep isimli eserinde geçen bir söz. Bunun aslında bir tamamı var. Tamamı da şöyle. Yol doğru olsa bile çıkmaza gidiyorsa geri dönmeyi bilmeli insan. Bazen geriye dönmek de ilerlemektir. Hayat bazen vazgeçebilmektir. Yani burada işte karakterin aslında bazı şeylerden vazgeçince aslında ilerleyebileceğini izah etmeye çalışıyorlar ama biraz yanlış ve boş bir kullanım olmuş. Daha iyi yerlerde kullanabilirlerdi özellikle bu tip bir dizide. Bilemedim. Bence biraz boşa atılmış bir güzel bir söz olmuş sanki. Neyse 24 saat demiştik. Savcı gelip alır mı Kuzey'i? Geldi aldı götürdü. Bu esnada Nilüfer Senem'i okulda görmeye gitmişti. Hastanede de olay çıkıyor. Herkes görüyor. O diğer hastalar işte demin isimlerini verdiğimiz 5-6 karakterimiz orada sıkıntıya giriyorlar falan. Bu sahneyi bu şekilde atlattıktan sonra Nilüfer okulda rehberlik hocasıyla görüşüyor. Rehberlik hocası pek ilgilenmiyor. Bir sürü sıkıntılar çıkıyor. Sonra diyor ki okuldan kaçmış, haberiniz yok. Annesi geliyor okul çıkışına. Okul çıkışında bekliyorlar. Annesiyle sohbet ediyor. Benim kızımı ilgisizliğini falan anlamıyor tarz bir görüntüsü var yani. Benim kızımla izin almadan nasıl görürsünüz falan. Ama Nilüfer diyor ki bu iş böyle olmaz.
Olmuyor da zaten. Çünkü okul çıkışında gizli gizli girip çıkarmış gibi yapıyor Senem. Bunu da Nilüfer görüyor ama pek bir şey söylemiyor. Sonra evlerine gidiyorlar. Annesi izin veriyor. Annesi bayağı kontrol freak bir insan. Bunu anlıyoruz. Çok da umurunda değil kızı. Ya da en azından öyle görünüyor. İzin veriyor. Ortalığı, odasını toparlıyorlar, düzenliyorlar falan. İzin veriyor görüşmesine Nilüfer'le. Nilüfer de içeriye giriyor. Ya burada biraz garip bir durum var. Yani neden Nilüfer herhangi bir şeyi ellemeden odaya, yani daha önceden siz girmeyin ben hemen girip konuşup çıkacağım demesi gerekirdi. Çünkü odayı doğal haliyle incelemesi gerekirdi bence. Bu sayede sıkıntının tek taraflı olmadığını daha rahat kavrayabilirdi en azından. Yine bir sıkıntı var. Bence bunların üzerinden geçebilirler. Basit hatalar bunlar ama bilmiyorum. Sonra Senem'le sohbet etmeye başlıyor. Kızın odasının ne kadar düzenli olduğunu söylüyor ama kız diyor ki annem böyle seviyor. Ben de o yüzden düzenli oluyorum. Yani kendisi için yapmıyor. Kendisi için pek bir şey istemiyor. Hatta yangın çıkaran oda annesinin kıyafetlerinin olduğu oda. Orada mum yanıyor. Bunu da söylüyor. Nilüfer diyor ki fotoğrafları sen yaydın. Kendi çıplak fotoğraflarını görünür olmak istedin. Bir sürü şeyler söylüyor. Senem kriz geçiriyor, annesini çağırıyor. Annesi artık çıkmasını rica ediyor falan ama giderken Nilüfer diyor ki ben seni görüyorum. Bu önemli bir cümle. Çünkü kızı bir şey görmüyor. Hatta yangın sırasında Nilüfer'e o gelsin, o gelsin diyordu. Onun kim olduğunu bilmiyorduk. Ben arabadaki kişi olduğunu düşünüyordum ama daha sonra başka bir sıkıntımız çıkacak. Adliyedeyiz. Sorgu odası. Kuzey bayağı pert olmuş. Nilüfer onu muayene etmek istiyor. Polisle sıkıntı çıkıyor. Burası da şeyde oluyor. Hani savcı alıp götürmüştü Kuzey'i. Nilüfer savcılığı basıyor. Tartışma çıkıyor. İşte sen kişisel dertlerini çözmeye çalışıyorsun. Ama bu yanlış yapıyorsun. Kuzey liseden dereceyle mezun olmuş. Sen bunu görmemişsin. Başka şeyler var ardında bu yaşadığının. Bana da sen yardım edeceksin. Biz bu çocuğu düzgün bir hale getireceğiz yani. Ama savcının yaşadığı farklı şeyler olduğunu düşünüyorum. Bunu da daha sonraki konuşmada anlıyoruz zaten. Senem'in annesi gece telefonla, daha doğrusu kızının telefonunu almış eline inceliyor. Bu incelemenin ardından bir tane bilmediği bir numara rastlıyor. Bu numarayı aradığında da yaşlı bir adamın sesi çıkıyor. Canım ne yapıyorsun falan diyor. Annesi de hala bu ne, siz kimsiniz, sapık bilmem ne diye telefonu kapatıyor. Bu karakterin kim olduğunu yine öğrenemiyoruz burada. Bu sahnenin ardından Senem uyanıyor. Annesinin elinden telefonu alıyor ve evden kaçıyor. Zaman atlıyoruz. Gece savcı doktor adliyede sıkıntı çıkmıştı. Kuzey'i biliyorsunuz götürdüler. Savcı doktor arasındaki sohbet sırasında arabada bir sahne yaşıyoruz.
Benim dediğim gibi yani bu savcıda altyapısında başka bir sıkıntı olmalı. Bayağı kinci yaklaşıyor çünkü duruma. Yazdıkları da aynen bu oldu. Savcı diyor ki işte böyle bir çocuk vardı da ben bunu saldım da bu gitti sonra çok iyi bir çocuğu bıçakladı bilmem ne, bir hikaye anlatıyor. Bu hikaye kişisel mi yoksa yaşadığı bir durum mu bilmiyoruz. Daha sonra öğreneceğiz. Arabayı da yolun ortasına durdurtturuyor Nilüfer. Çünkü bayağı bir hız yapıyor ve korkuyor. Arabayı durdurduktan sonra Nilüfer diyor ki insan hayatta kaldığı kalıntılar üzerine kurulmuş bir yapıdır tarzı bir söz söylüyor. Tam anımsayamıyorum bu sözü. Freud'un bir sözü olmuş olmalı. Yani hayatta kaldığı, hayatta bıraktığı kalıntılar mıydı, öyle bir şey. Fena değil bir söz ama yani yine alakasız bence. Çünkü durumu tam olarak ifade edemiyor bence. Durumda hayatta yaşadığı şeyler değil, yaşadığı şeyler yüzünden girdiği depresif bozukluklar, yani travmalar üzerine. Bilemiyorum, belki de ben yanlış yorumluyorum. Bu lafı soktuktan sonra da çıkıyor gidiyor ama çıkıp gittiğinde cebinden ya da çantasından ilaç kutusu düşürüyor. Biliyorsunuz bu Nilüfer ilaç kullanıyordu ve savcılığa bu ilaç kullandığını ve şizofrenliğini yakalatırsa bütün işlediği, üzerinde çalıştığı dosyaların tamamı çöpe gider hastanede. Kendi kariyeri de biter, mahvolur. Savcı bunu buluyor arabada. Sonra da bu sahnemiz burada bitiyor. Sibel arıyor Nilüfer'i bu arada yolda. Diyor ki Senem kaçmış, ilçe emniyete gel. İlçe emniyete gidiyorlar. Daha sonra ilçe emniyete bir polis arabası geliyor. Arabadan Senem iniyor. Senem annesi alıyor, kızıyor falan. Arabadan biri iniyor. Kim o şerefsiz hain falan derken bir bakıyor, tanıyormuş onu. Biz de buradan anlıyoruz ki Nilüfer'in dedesi değil, babasıymış. Babası da bu confrontation'dan, yani karşılaşmadan sonra gitmemeyi seçiyor. Gitmediği için de nasıl diyeyim, bazı şeylerden haberdar değilmiş ve kızıyla bağ kurmayı istiyor gibi görünüyor en azından. O yüzden de diyor ki ben bahçede bekleyeceğim seni, yukarıda konuşun. Kadın burada, annesi, Senem'in annesi, onun yüzünden oldu her şey. Senem de doğduğunda benim hayatım bitti diye kilit bir şey söylüyor. Nilüfer de tiradını atıyor. O seni gör istiyor diyor aslında. Burada anlamıyor. Nilüfer bayağı net bir şekilde ifade ettiğinde Senem eksik kalmış. Siz onu ne istediyseniz onu yapmak istemiş. Ve ondan sonra da sizin odanızda intihar etmek istemiş sizin kıyafetleriniz diyor. Bakın bölümün başında ne demiştik? İntihar etme niyeti yok. Görünmek istiyor, ilgi çekmek istiyor demişti. Bölümün sonunda intihar etmek istedi diyor. Yani burada ciddi bir Tutarsızlık var. Bu tutarsızlığı da panik olarak yorumlayıp farklı yorumlar üzerinde dönmüşler gibi görünüyor. Neyse, Senem'in annesi de artık iyice durumu kavradıktan sonra üzülüyor. Aslında kötü bir insan değilmiş, en azından onu anlıyoruz. Kendi psikolojik bozukluklarının ardında bu şeyleri yaşamış. Geç değil, toparlayacağız diyorlar ve kayıtsız sevgiyle her şeyi çözeriz diyorlar. Annesi de en sonunda adliyenin çıkışında kızına sarılıyor ve özür diliyor. Senem de doktora teşekkür eder bir bakış atıyor. Burada da yanılmıyorsam bu karakterlere galiba veda ediyoruz. Yani bölüm canavarımızın konusu burada bitiyor. Daha sonra nezarete dönüyoruz. Kuzey tutukluydu biliyorsunuz nezarette. Herkes kalkıyor, avlu çıkışı falan. Kuzey ama kalkmıyor. Numara yapmış ya da en azından başka bir şey. Daha sonra ilaç aldığını anlıyoruz. Bayağı da sıkıntılı. Kendinden geçmiş bir şekilde bunu alıp götürüyorlar. Ömer hala rapor bekliyor, gelmemiş. Bir sürü sıkıntılar, bir sürü bir sürü bir şeyler. Orada doktor diyor ki hasta kendi tedavi olmak istemezse hekim hiçbir şey yapamaz. Bu doğru bir yaklaşım. Yani tabii bu dizide ne kadar geçerli olacak, ne kadar olmayacak bilmiyoruz. Nilüfer Kuzey'i soruyor, görebilir miyim diyor. Göstermiyorlar, sizli bizli konuşmaya başlamışlar yine. Hastanenin kapısına savcı geliyor. Savcıyla bir karşılaşma yaşıyorlar. Arabada senin ilacını buldum diyor. Ondan sonra bayağı ciddi sıkıntılar, bakışmalar ve Nilüfer'in de teşhisini en sonunda ekrana yazıyorlar. Delüzyonel bozukluk, yoğun stres ve duygu anlarında 15 yaşındaki halini görüyor ve onunla konuşuyor. Ciddi bir durum, sıkıntılı bir durum ve kariyerini bitirecek bir durum. Mert Fırat, yani Ömer karakterimiz buna nasıl bir yaklaşım sağlayacak bilmiyorum ama işin içinden bir şekilde çıkacaklar. Sonuçta bu dizinin yürümesi lazım. Yoksa yakaladım seni deyip bölüm <laughs> ve diziyi bitirirlerdi. Daha sonra Kuzey işte hastanede ambulansla geliyor. Hastaneye getiriyorlar. Kalp masajı falan yapıyorlar. İntihar mı etmiş artık bilmiyoruz. Bu Nilüfer ve Ömer karakterimiz de birbirlerine ölümcül bakış atarken dizinin finalini veriyoruz. Birinci bölümün. Bence güzel bir bölüm ama çok yoğun bir bölüm. Yani 2 saatlik diziler beni çok yoruyor. Yani yabancı dizileri inceliyorsun. 50-60 dakika.
Konu bir anda bitiyor. Yani burada araya sahne, araya sahne, araya sahne. Hadi birinci, ikinci, üçüncü bölümlerde yoğun konu yazdıkları ve izleyiciyi yakalamak istedikleri için bayağı bir konu oluyor. İzleyebiliyorsun bir şekilde ama böyle 5. 6. yani mesela Yabani dizisinde 8. bölüme geldik. 8. bölümden sonra işte rölanti haline geldi ve izlemek ciddi anlamda zorlaşmaya başladı dizi. Yani birkaç mola vererek bitiriyorum internetten izleyip. Bu dizinin de gidişatı ona yoruyorum ben gidişatını. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. En azından Bölüm Canavarı dizisi ise eğer bu. Yeni karakterler ve yeni psikolojik bozuklukları yaşayan gençleri işleyeceklerse yine arada izlenebilecek güzel, keyifli şeyler olabilir diye düşünüyorum. Dizinin yönetmeni Burak Müjdeci. Çekim açıları konusunda ben bayağı kendisini tebrik ediyorum. Güzel bir iş çıkarmış. Yerli dizi açısından iyi. Ama tek bir tavsiyem var. Abi surata fokus yapıp durma ya. Gözünü seveyim. Yani boğuldum insan suratlarında. Biraz daha geniş açı, biraz daha nefes aldır izleyiciye. 2 saatlik dizi izletiyorsun. İnsanlar surat göre göre boğuluyor. Yapımcıları Kerem Çatay ve Lale Eren. Yani iyi bir para yatırmışlar. Kanal D'de de güvenmişler. Bu işin içerisinden çıkarlar diye düşünüyorum. Senaryoda Yekta Torun. Abim 2 saatlik bir senaryoyu her hafta nasıl yazıyorsunuz bilmiyorum ama yani sabırlar <laughs> diliyorum. Nereye kadar bu tempoyu devam ettirirsiniz göreceğiz. Türk dizilerinde genelde bu tempo 8, 9, 10. bölümden sonra bitiyor. Aile dizisini de görüyorsunuz zaten. Onun hakkında da bir bölüm gireceğiz. Bu arada konuğumuz annem olacak. Kendisi aile dizisinin <laughs> uzmanıdır diyelim. O da yani pek memnun değil aile dizisinin gidişinden. Bu da reklamımız olsun. Şimdilik kendinize dikkat edin. Bir Derdim Var'ın ikinci bölümünde belki görüşürüz, belki görüşmeyiz. Çünkü çok yoruldum bunu yazarken ve yorumlarken. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Diğer içeriklerimizi kaçırmamak istiyorsanız kanala abone olup bizi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Tarih bölümümüzü başladık. 2 tane bölümümüz yayınlandı. Onları da incelerseniz seviniriz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.